Bir şey söyleyeyim mi? Koçer buraya girmeden burayı iyice bir taramak gerekir. Öyle. Değil. Koyunlar buraları ele geçmeden. Şu anda iki mevsimi bir arada yaşıyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi de halen devasa kar kütleleri var, kar yonları var. Ön tarafımızda aşağıda da yaz havası. Ne sıcak ha.

Ananı çekeceğim bir tane. Tamam. Tam, Tam kare alıyor mu oradan abi? O? Yok. Yok yok. Nasıl zaten? Görüyor Zirveden görüntü muhteşem. Kraterin içi de gerçi ayrı güzelliklere sahip. Onun dışında manzara olarak da şu an zaten tam manzaranın en güzel görülebileceği noktadayız. İnanılmaz güzel, ya, bu karakterin zirveden görüntüsü gerçekten herkesin görmesi gereken güzelliklerden biri diyebilirim. Güzel görünüyor. Güzel. Nemrut kaldı arasında. İki mevsim bir arada yaşanıyor. kalderanın yüksek kesimlerinde metrelerce kar bulunurken kaldere içinde ise tam bir bahar havası var. Ve Nemrut gördüğünüz gibi her mevsim ayrı güzel, apayrı bir güzelliği var. Biz de hem yazı hem kışı burada aynı mevsimde yaşayabiliyoruz.

Nemrut Kalderası yaz ortasında olmamıza rağmen iki mevsimin bir arada görülebildiği bir yer. Gerçekten güzelliğiyle kendine hayran bırakan bir yer. Gördüğünüz gibi hayat ortasında olmamıza rağmen, Haziran ayında olmamıza rağmen arkamızda hala metrelerce kar yığınları var. Hemen arka tarafımızda da Nemrut Kraterinin muhteşem manzarası var. Редактор